Merhaba arkadaşlar, güncel bilgiler videolarının beşincisiyle karşınızdayım. Yine bu videomuzda da on tane güncel bilgiyi öğrenmiş olacaksınız bu videonun sonunda. Bununla beraber kanalımızda toplam elli tane güncel bilgi olmuş olacak arkadaşlar. Onları da lütfen oynatma listelerinden bakın, önemlidir. Biliyorsunuz ki lisans K P S S sınavına az bir zaman kaldı. Bundan sonraki videolarımızda ise uluslararası örgütleri işleyeceğiz. Yine uluslararası örgütleri de Ö S Y M sormayı çok seviyor güncel bilgiler kısmında arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar ilk güncel bilgimize, dersimize başlıyorum. İlk güncel bilgimiz kalkınma planıyla ilgili. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan kalkınma planı Cumhuriyet tarihinin on birinci kalkınma planıdır. Arkadaşlar kaçıncı kalkınma planı olduğu karşımıza çıkabilir. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan kalkınma planı Cumhuriyet tarihinin on birinci kalkınma planıdır diyoruz. İkinci güncel bilgimizde ise Ayasofya var. Ayasofya'nın biliyorsunuz ki müze statüsü kaldırıldı. Danıştay'ın onuncu Dairesi Ayasofya'yı müze yapan bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etti ve Ayasofya'da ibadet yolu açıldı arkadaşlar. Müzenin ismi ise Ayasofya-i Kebir Camii olarak değişti. Yine arkadaşlar Ayasofya'nın Ö S Y M tarafından sorulabileceğini düşünüyorum. O yüzden önemli. Ayasofya'nın müze statüsü kaldırıldı ve ibadet yolu açıldı. Müzenin ismi Ayasofya-i Kebir Camii olarak değişti. Üçüncü güncel bilgimiz ise Romanya ile ilgili arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı için Romanya'nın Temeşvar kenti Avrupa Kültür Başkenti ilan edildi. Tekrarlıyorum, iki bin yirmi bir yılı için Avrupa Kültür Başkenti ilan edilen kent Romanya'nın Temeşvar kentidir. Ö S Y M yine sınavda karşımıza çıkarabilir arkadaşlar. Der ki iki bin yirmi bir yılı için Avrupa Kültür Başkenti ilan edilen kent aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyeceğim? Romanya'nın Temeşvar kenti diyeceğim. Dördüncü güncel bilgimiz ise yine geçtiğimiz günlerde hayata gözlerini yuman ünlü bir yazarımızla ilgili Adalet Ağaoğlu ile ilgili arkadaşlar. Adalet Ağaoğlu'nun Önemli eserlerinin isimlerini bilelim. Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesi, Ölmeye Yatmak, üç beş Kişi Adalet Ağaoğlu'nun önemli eserleri. Adalet Ağaoğlu önemli diyorum çünkü yazar eserlerinde toplumsal sorunlara ve bunların bireyler üzerindeki etkilerine değinmiştir ve yine sarsıcı yazarlarımızdan bir tanesidir kendisi. O yüzden Adalet Ağaoğlu'nu da yine eserleriyle beraber bilelim arkadaşlar. Beşinci güncel bilgimiz için ise İngiltere'ye gidiyoruz arkadaşlar. Avrupa'nın ilk çevre dostu cami İngiltere'de açılmıştır. Arkadaşlar şöyle gelebilir soru karşımıza. Avrupa'nın ilk çevre dostu camisi nerede açılmıştır? Cevap ne olacak? İngiltere olacak. Caminin adı belki çıkar. İngiltere'de açılan ilk çevre dostu caminin adı Cambridge Camii'dir. Tekrarlıyorum, Avrupa'nın ilk çevre dostu camisi İngiltere'de açılmıştır. Adı ise Cambridge Camii'dir. Altıncı güncel bilgimiz ise Songar ile ilgili. Songar ilk milli silahlı drone sisteminin adıdır arkadaşlar. Songar nasıl karşımıza gelir? İlk milli silahlı drone sisteminin adı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde karşımıza gelebilir. İlk milli silahlı drone sisteminin adı Songar'dır arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Önemli, yine sınavda karşımıza gelebilir. İlk milli silahlı drone sisteminin adı Songar'dır. Yedinci güncel bilgimiz ise İpek Yolu ile ilgili. UNESCO tarafından diyalog yolu olarak adlandırılan yol İpek Yolu'dur. Karşımıza sınavda çıkabilir. Yine der ki soruda aşağıdakilerden hangisi UNESCO tarafından diyalog yolu olarak adlandırılan yolun adıdır? Ne diyeceğim? İpek Yolu diyeceğim. Neden UNESCO diyalog yolu olarak adlandırmış peki İpek Yolu'nu? Tabii ki de Doğu ile Batı arasındaki diyalog ve teması arttırmasından ötürü arkadaşlar. Sekizinci güncel bilgimiz ise Covid on dokuzla ilgili ki biz bu yıl yine sınavda Covid on dokuzla ilgili güncel gelişmeleri bekliyoruz.
Yerli solunum cihazımızın adı karşımıza gelebilir. Adı Sahra arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Yerli solunum cihazının adı Sahra ve Sahra'nın ilk ihracatı Mayıs ayında Litvanya'ya yapıldı. Bakın bu da yine önemli. Sahra'nın ilk ihracatının hangi ülkeye yapıldığı sınavda karşımıza gelebilir. Litvanya'ya yapıldı arkadaşlar. Tekrarlıyorum, Sahra'nın ilk ihracatı Litvanya'ya yapıldı. Dokuzuncu güncel bilgimiz ise arkadaşlar Hayrettin Karaca ile ilgili. Ocak iki bin yirmide vefat ediyor Hayrettin Karaca. Bizler onu Tema Vakfı kurucu onursal başkanı olarak biliyoruz. Ee, ve ben de özellikle basından çok fazla takip ediyordum aslında Hayrettin Karaca'yı. Hep üzerine bir kırmızı süeter giyerdi üzerine. Ee, bunun neden yırtık olduğu sorulmuştu bir kere ve demişti ki ben al, tüket, yok et, mahvet e, durumuna tamamen karşıyım. Hepimizin doğaya borcu var ve ben de bunu, bu yırtık süeteri üzerimde taşımaktan büyük onur duyuyorum diye ifade etmişti. Gerçekten hepimizin doğaya karşı bir takım sorumlulukları var. Ve Hayrettin Karaca da zaten bu ideolojisinden kaynaklı, doğaya bu sevgisinden kaynaklı Toprak Dede lakabıyla anılıyordu. Ee, sınavda karşımıza belki lakaba gelebilir. Ülkemizde Toprak Dede lakabıyla anılan isim aşağıdakilerden hangisidir diye ifade edilebilir soruda. Ne diyeceğiz? Hayrettin Karaca diyeceğiz arkadaşlar. onuncu güncel bilgimiz arkadaşlar yine Covid on dokuza ilişkin bir güncel bilgi. Çin'de ilk kez koronavirüs ortaya çıktığı zaman Çin'in Wuhan kentinden tüm dünyaya yayılmıştı ve Wuhan kentinde Türk vatandaşlarımız bulunuyordu. Onları kurtarma operasyonu yapıldı arkadaşlar ülkemiz tarafından ve bu operasyona Koca Yusuf Operasyonu denildi. Tekrarlıyorum, Çin'in Wuhan kentindeki Türkleri kurtarma operasyonunun adı Koca Yusuf'tur. Nasıl karşımıza gelebilir? Aşağıdakilerden hangisi Çin'in Wuhan kentindeki Türkleri kurtarma operasyonunun adıdır şeklinde karşımıza gelebilir. Cevap ne olacak? Koca Yusuf olacak arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir güncel bilgiler videosunun sonuna geldik. Toplamda elli tane güncel bilgi oldu kanalımızda. Diğer güncel bilgiler videolarına oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bol bol soru çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.